Bir de işte son günlerde bunların tabii kafası karıştı. Telaşlandılar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir eş genel başkanı var, biliyorsunuz değil mi? O da bu aralar endişeden, telaştan bizi diline dolamış. Kendince siyaset yapmış. Gerçi Özgür Özel'den de bu tür yersiz yurtsuz açıklamalar beklenir. Zira kendisinin siyaset sicili de geçmişi de sıfırlarla doludur. Herkesin referansı geçmişidir, öyle değil mi? Bak biz iş yaptık, işlerimizi anlatıyoruz. Eserlerimizden bahsediyoruz. Gelin hep birlikte bakalım bunların geçmişlerine. Bunlar milletin hafızasını küçümsüyorlar. Halbuki bu millet hatırlar ki Özgür Özel dün inancımıza, insanımızın inancına en büyük hakaretleri eden biridir. Büyük Türk milletinin değerlerini, büyük Türk milletinin değerlerini orta çağ zihniyeti diye tabir eden kişidir. Kur'an kurslarına, oradaki yavrularımıza, hocalarımıza, ailelerine en büyük hakaretleri yapan biridir. İşte bu mekanın sahibi olan Erbakan hocamıza yirmi sekiz Şubat'ta acılar çektiren zihniyet neyse bunların zihniyeti de budur. Çünkü Özgür Özel bu neslin ihyasına karşı her türlü kötü sözleri söyleyen bir zihniyetin mensubudur. Bugün Fatih'in emaneti bu kutlu şehirde aile kurumunun köküne dinamit koyacak marjinal grupları sonuna kadar desteklemektedirler. İşte birkaç yıl önce hatırlayın, şehit, şehit savcımız Selim Kiraz'ı odasında şehit eden hainlerin akrabalarını, yakınlarını işe alanlar, para kazandıranlar bunlardır. Demokrat gibi görünüp kendi genel başkanlarını arkadan bıçaklayanlar, hançer siyasetinin aktörleri bunlardır.
Açık ve net söylüyorum. Tek bir gün bile bu milletin değerlerinden güç almayanlar, şanlı Türk tarihinden ilham almayanlar, karanlık ajanslardan ilham alanlar, İngiltere merkezli lobilerden direktif alanlar bize tek bir söz bile söyleyemezler. Biz kaya gibiyiz, kaya. Bu sözler, bu sözler bu kayadan alsa alsa toz alır, başka bir şey alamaz. Kıymetli kardeşlerim, bunların bağımsızlıkları yoktur. Ayaklarında prangaları var, prangaları. Hiçbiri özgür değildir. Kelepçeleri vardır. İstanbul'u, İstanbul'u lobilere mahkum eden adamlar yönetemez.
Türkiye'mizin göz bebeğisin. Sen Allah'ın bizlere hediyesisin.